Merhabalar değerli gençler. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Sınavda sonuç yayınlarının üç günde bir deneme serisinin T Y T altı denemesinin geometrisinde birlikteyiz. Soru çözümlerine başlayalım hemen. otuz birinci sorudayız. Dik koordinat düzleminde bir karenin ağırlık merkezi başlangıç noktasıdır. Buna göre aşağıdaki doğru çiftlerinden hangisi karenin köşegenlerini taşıyan doğru çifti olamaz diye sormuş. Burada şu şekilde hemen bir koordinat düzlemi çizelim. Karenin ağırlık merkezi dediğimiz nokta köşegenlerinin kesim noktası oluyor. Yani şu şekilde köşegenlerinin kesim noktası burada koordinat düzleminde tam orijin olarak geçiyormuş. Buna göre hangisi karenin köşegenlerini taşıyan doğru çift olamaz demiş. X eşittir sıfır ve y eşittir sıfır doğrularına baktığımızda x eşittir sıfır doğrusu zaten y eksenidir. Y eşittir sıfır doğrusu da x eksenidir. Bu olabilir. Yani şöyle olabilir kare burada. Şu şekilde bir kare olduğunu düşünürsek, kabataslak çiziyorum. Bakın eksenler tam köşegenlerden geçmiş oluyor. O halde bu olabilir. Bir diğerine bakalım. B seçeneğine. B seçeneğinde y eşittir x ve y eşittir eksi x doğrularını söylemiş bize. Y eşittir x doğrusu birinci açıortay doğrusu dediğimiz şu doğru oluyor. Y eşittir eksi x doğrusu ise bunun tam zıttı şu doğru olmakta. Bu olabilir mi? Bu da olabilir. Şu şekilde baktığımızda karenin köşegenleri olabilir. Şöyle kabataslak çizdim. Bu da olabilir. Yani B seçeneğini de eledik burada. C seçeneğine bakalım. C seçeneği y eşittir iki x ve y eşittir eksi iki x doğrusu demiş. Y eşittir iki x doğrusu şu şekilde bir doğru olacak. Yani x yerine bir verdiğinizde ikiye, iki verdiğinizde dörde gidecek ya da eksi bir verdiğinizde eksi ikiye gidecek. Y eşittir eksi iki x doğrusu ise bunun tam zıttı şu şekilde bir doğru olacak. X yerine eksi bir verdiğinizde ikiye gidecek. Eksi iki verdiğinizde dörde gidecek. bir verdiğinizde eksi ikiye gidecek. Burada bir orantısızlık söz konusu. Yani bu karenin köşegenlerini taşıyan bir doğru olamaz. Ancak dikdörtgenin köşegenlerini taşıyan bir doğru olur. Yani doğru cevabımız burada C seçeneği olacak. otuz ikinci soru. A B C bir üçgen, B A C açısı alfa, A B C açısı beta, A C B açısı teta. Verilenlere göre hangileri doğrudur demiş. A B eşittir B C ise Yani şu iki kenar birbirine eşitse alfa eşittir beta'dır demiş. Hayır, bu durumda alfa eşittir teta olmalı. Yani bu önerme yanlış. İkinci önermeye bakalım. A C eşittir B C ise A C ile B C birbirine eşit olduğunda buradaki maviyi görmeyelim. Alfa eşittir beta olmalı. Bize ne demiş? Alfa eşittir beta demiş. Yani doğrudur. Üçüncüsünde ise A B eşittir A C demiş. Yani şu şekilde A B eşittir A C yaptığımızda burada da şu kırmızıyı görmeyelim. Teta eşittir beta olmalı. Beta eşittir teta demiş burada da. Bu da doğrudur. Yani cevabımız E seçeneği iki ve üç. otuz üçüncü soru. Mustafa on iki santimetre uzunluğunda iki özdeş dondurma çubuğundan birini dört eşit, diğerini altı eşit bölmeye ayırarak bu bölmelerin bazılarını aşağıdaki gibi boyamıştır. Buna göre Mustafa bu çubukları uçları çakışacak şekilde üst üste koyduğunda üst üste gelen boyalı kısımların uzunlukları toplamı kaç santimdir? Şimdi burada şuna bakalım. altı eşit bölmeye ayırdığı için her bir bölme iki santimetre. Burada ise her bir bölme üç santimetre, dört eşit parçaya ayırdığı için bunları üst üste koyduğumuzu düşünelim ve ikişer santim olacak şekilde burayı ayırdığımda bakın şurası iki santim, burası bir santim, sonra yine bir, bir, bir santim olacak şekilde ayrılıyor. Yine burada iki santim kalıyor. Daha sonra yine iki santim ayırdım bakın. Yine bir kaldı. Yine bir kaldı burada ve kalan kısımda iki santim oldu. Yani bu çubuğu bunun üzerine koydum diye hayal ettim şu an. Daha sonra ne yapıyoruz? Üstteki çubuk en baştan boyalı şekilde başladığından burayı taradım. Bu kısım boş kaldı. Burayı yine taradım. Bu kısım boş kaldı. Burayı yine taradım. Bu kısım boş kaldı. Burada ortak taralı yerlere bakacak olursak nereler var? Şurada bir iki santimlik kısım ortak taralı. Burada bir santimlik kısım ortak taralı. Yani cevabımız E seçeneği üç oldu. otuz dördüncü sorudan devam ediyoruz. Masa üzerine rastgele bırakılmış kısa kenar uzunluğu on altı santimetre olan dikdörtgen biçiminde eş iki araba fotoğrafı aşağıda gösterilmiştir. Fotoğrafların uzun kenarlarının üst üste gelmeyen kısımlarının uzunlukları üç santime beş santim olarak şekil üzerinde belirtilmiştir. Aynı zamanda alttaki fotoğrafın uzun kenarı üstteki fotoğrafın kısa kenarının orta noktasından geçmektedir. Buna göre bu fotoğrafların uzun kenar uzunlukları kaç santimetredir? Bunlar eş fotoğraflar, yani ikisinin de boyutları aynı. Burada şunu yapalım. Alttaki fotoğrafın kısa kenarı on altı santimetre ise üstteki fotoğrafın da kısa kenarı on altı santimetredir. sekiz santim burası, sekiz santim burası olacaktır. Daha sonra şuradan şuraya kadar olan kısma x dersek dikdörtgenin uzun kenarı x artı beş olmuş oldu. Burada da x artı beş olması için burada da x artı iki kaldı şu mesafeye. Buradaki dik üçgeni inceleyecek olursak şöyle kenara aldık dik üçgeni.
Dik kenarlardan bir tanesi sekiz, bakın burası. Diğeri x, hipotenüs ise x artı iki oldu. İçerisinde sekiz olan özel üçgenleri düşünürsek altı, sekiz, on var. Bir de sekiz, on beş, on yedi var. Buraya altı yazdığımda altı, sekiz, sekiz üçgeni gibi bir şey çıktı. Demek ki bu değil. Buraya sekiz yazdığımda burası da on beş olursa sekiz, on beş, on yediye uyum sağladı. Demek ki x eşittir on beşmiş. X yerine on beş yazdığımda uzun kenar kaç çıktı bakalım. on beş ve beşin toplamından yirmi santimetre çıktı. Cevabımız C seçeneği. otuz beşinci sorudayız. Düzlemde kenar uzunlukları A B eşittir on beş, A C eşittir yirmi, B C eşittir yirmi beş santimetre olan A B C üçgeninin köşelerini merkez kabul eden üç çember aşağıdaki adımlar izlenerek çiziliyor. A merkezli çember T noktasında B C'ye teğet. Biz burada bir üçgenimizi oluşturalım. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni dik üçgen olduğu için ben buraya bir tane dik üçgen çiziyorum. Ona göre yönergeleri izleyip sorumuzu oluşturalım. Bize dedi ki A B on beş, şuraya A dedim, şuraya B dedim, şuraya da C dedim. A B on beş, burası on beş oldu. B C yirmi beş, B C hipotenüs burası yirmi beş oldu. Ve A C de yirmi, burası da yirmi oldu. A merkezli çember T noktasında B C'ye teğet. Şimdi burada A merkezli bir çember çizecek olursak şöyle bir durumla karşılaşacağız. Şurada teğet olduğunu düşünelim. Bu nokta T noktası olsun. Daha sonra ikinci yönergeye geçtim. B merkezli çember A merkezli çembere teğet ve B C'yi K noktasında kesiyor. B merkezli çember A merkezli çembere, yani az önce çizdiğimiz çembere teğet olacak. Bu çemberin birazcık daha şöyle uzantısını çiziyorum. Bunu da çizeyim, biraz sonra lazım olacak. Bu da buraya teğet olacağı için şuradaki mesafe kadar yarıçap olacak. Ve B C'yi K noktasında kesiyor. Bu da K noktasında kesti. Üçüncüsüne bakalım. C merkezli çember yine A merkezli çembere teğet olacak. Bakın bunun da yarıçapı bu mesafe kadar olacak. Bunu da çizdiğimizde şu şekilde bir çemberle karşılaşıyoruz. Ve bunun B C'yi kestiği noktaya da L demiş. Şimdi buradaki uzaklıkları, mesafeleri bulacağız. Ve bize de K T bölü T L oranını sormuş. Öncelikle ilk mesafemiz şu A T mesafesi olsun. Bu A T mesafesini şöyle bulabiliriz. Dikten dikindiği için Öklit hesabı yapabiliriz. Öklit'te dik kenarların çarpımı on beş çarpı yirmi, yirmi beş ile bu yüksekliğin çarpımına eşitti. yirmi beş çarpı h dersek beş ile sadeleştirdim. üç kaldı. beş kaldı. beş ile sadeleştirdim. dört kaldı. H da üç çarpı dörtten on iki oldu. Yani bu çemberin yarıçapı on iki. Aynı on iki burada da var bakın. E bu noktada da teğet olduğu için bunlar demek ki B'den çizilen çemberin yarıçapı üçmüş. Aynı on iki burada da var bakın. Bu noktada teğet oldukları için C'den çizilen çemberin yarıçapı da demek ki sekizmiş. O halde burası da sekiz. O halde B K'da üç olarak karşımıza çıktı. Şimdi bize K T bölü T L mesafesini soruyor. Burada şunu yapalım. Şu B T mesafesini bulalım öncelikle. B T mesafesini bulmak istersek nasıl bulabiliriz? Şu mesafe bakın. Şu B T A dik üçgenini incelememiz gerekiyor burada. Şu şekilde maviyle çizdim. Bu bir dik üçgen. doksanın karşısı on beş birim. Dik kenarlardan bir tanesi on iki birim. O halde dokuz, on iki, on beş üçgeni olacaktır burada. Yani burası B'den T'ye kadar dokuz birim olacak. B K mesafesi üç ise buraya da altı kaldı. O halde burası dokuz ise şu kalan kısımda on altı birim olacak. sekiz buradaysa burada da sekiz olacak. O halde K T altı birim, T L'yi de bakın burada sekiz birim olarak bulduk. altı bölü sekiz de üç bölü dört, yani A seçeneği. otuz altıncı sorudayız. A B C D bir kare, A L D ve D E C üçgen. Alan D H C on yedi. Şuranın alanı on yedi. Alan D A K on iki. Burası da on iki olarak verilmiş. Alan K E F üç. Şurası da üç olarak verilmiş. Yukarıda verilenlere göre alan H F L kaç santimetredir? Burada şu özelliği bilmemiz gerekiyor gençler. Şu şekilde bir dikdörtgen çizdiğimde, hatta T Y T beşin geometrisinde de bu tarz bir soru vardı yanlış hatırlamıyorsam. Kare ya da dikdörtgen tarzı şekillerde ardışık iki köşeden karşı kenarın herhangi bir noktasına çizilen doğrularla oluşan üçgen, yani şuradaki üçgenin alanı S kadarsa tüm alan iki S olmalıydı. Burada dikkat ederseniz D'den ve A'dan, yani ardışık iki köşeden karşı kenara giden bir doğrular söz konusu. Karşı kenara giden doğrular söz konusu. Yani burada bu aradaki alanın değeri tüm karenin alanının yarısı olacak. Aynı şey bakın burada da var. D'den ve C'den ardışık iki köşeden karşı kenarın herhangi bir noktasına gelen doğrular söz konusu. Bu arada kalan alanda yine karenin alanının yarısı olacak. Yani burada şunu söyleyebiliriz. Alan D E C Eşittir alan A D L. D E C dediğim şu kısım bakın. A D L dediğimde az önceki gösterdiğim kısım. Burada D E C on yedi ve üç var. yirmi. Bir de buraya S diyelim. yirmi artı S olmuş olsun D E C'nin alanı. A D L'nin alanına baktığımda on iki ve S var. E, yirmi artı S olması lazım. Demek ki taralı bölgede sekiz birimlik alan kaldı. Cevabımız D seçeneği. otuz yedinci sorudayız. Murat defterine çevresi kırk sekiz santimetre olan bir düzgün altıgen çiziyor. Daha sonra çapları düzgün altıgenin kenarları üzerinde olan şekildeki gibi on iki tane yarım çember çiziyor. Murat yarım çemberlerle oluşturduğu bölgeyi boyuyor. Buna göre boyalı bölgenin çevresi kaç santimetredir? Şimdi burada bir inceleme yaptığımızda boyalı bölgenin çevresi yarım dairelerden oluşmakta sadece. Kaç tane yarım daire var peki ona baktığımızda buradan başlayalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yarım daire var. Dairenin çevre uzunluğu iki pi r ile bulunuyordu. Yarım daire olduğu için bölü iki yaptığımızda pi r ile bulunacak. Bunların hepsi birbirine eş yarım daireler olduğu için bir tanesinin çevre uzunluğunu bulsak on iki ile çarpsak cevabı da bulmuş olacağız. Burada o halde çevre uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Çevresi kırk sekiz santimetre olan düzgün altıgen çizdiyse o halde bir kenarı kırk sekiz bölü altıdan sekiz olacak. Burası tam orta noktası olduğu için sekizin yarısı dört santim burada, dört santim burada olacak. Ve bu dört santim bu çemberin çapı olmuş oldu bakın. O halde yarıçapı da iki santim. Şimdi iki pi yaptığımızda bu bir tane çemberin çevresi oldu. Elimizde on iki tane çember olduğu için on iki çarpı iki pi'den cevabımız yirmi dört pi oldu. otuz sekizinci soru. on dört santimetre uzunluğundaki bir ipin üzerine bir nokta işaretleniyor ve C olarak adlandırılıyor. Sonra bu ipin iki ucu on santimetre uzunluğundaki A B çubuğunun uçlarına bağlanıyor. İp C noktasından tutulup gergin duruma getirildiğinde A C ile B C birbirine dik oluyor. Buna göre ip gergin vaziyetteyken C noktasının çubuğa uzaklığı. Şu an bu C noktasını tutup gerdiğimizi düşünelim. Şöyle bir durum olduğunu varsayalım. Bu hale getirdiğimizde C noktası burada olduğunda bakın bize ne söyledi? A C ve B C birbirine dik oluyor dedi. Yani şurası doksan derece oldu. Ve bize neyi soruyor bu? C noktası ile A B arasındaki en kısa mesafeyi soruyor. Yani burayı dik olarak kabul ettik ve buradaki x'i sordu bize. Biz burada neyi biliyoruz? İpin on dört santimetre uzunluğunda olduğunu biliyoruz. Yani burası A kadarsa burası da on dört eksi A kadar olacak. E bu dik üçgen bir kenar A, hemen şöyle kenarda çiziyorum. Dik kenarlardan bir tanesi A, diğeri on dört eksi A, hipotenüs de on. Hipotenüsü on olan özel üçgen düşündüğümüzde altı, sekiz, on üçgeni aklımıza gelmekte. E burada A yerine altı yazarsak on dört eksi altıdan burası da sekiz oldu ve uyum sağladı mı? Sağladı. Demek ki A dediğimiz değer altıymış. Burası altı, burası sekiz olarak düşünelim. Ve şimdi dikten dikindiği için öklit olarak bakacak olursak olaya dik kenarların çarpımı altı çarpı sekiz, hipotenüsle yüksekliğin çarpımına eşitti. on çarpı x dersek buradan kırk sekiz bölü on dört virgül sekiz olarak buluruz. Cevabımız D seçeneği oldu. otuz dokuzuncu sorudayız. Bir düzgün sekizgen ve bir düzgün beşgen biçiminde iki resim çerçevesi şekilde birleştirilerek yeni bir çerçeve yapılmıştır. Alfa ile gösterilen açının ölçüsü sorulmuş. Şimdi burada beşgen ve sekizgenin ortak bir kenarı var. Bu kenarda bize güzel tiyolar verecek. Yani bunların bütün uzunlukları birbirine eşit. Sekizgenin bir iç açısının ölçüsünü bulacak olursak, yani şuradaki açıyı bulalım öncelikle. Nasıl buluyoruz bunu? N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n ile bulabiliyorduk. Ya da üç yüz altmış bölü n yapıp bunu yüz seksenden çıkardığımızda da bulabiliyorduk. Şimdi burada n yerine sekiz yazdığımda altı çarpı yüz seksen bölü sekiz sekizgenin bir iç açısını verecek. Sadeleştirdim şöyle. dört ile kırk beş burada kaldı. iki burada kaldı. altıyı ikiye böldüm üç. üç çarpı kırk beş yüz otuz beş derece oldu. Bu sekizgenin bir iç açısı. Beşgenin bir iç açısı aynı formülle beşgeni de bulalım. üç çarpı yüz seksen bölü beş oldu. yüz sekseni beşe böldüm otuz altı. üç ile çarptım yüz sekiz. Yani burası da yüz sekiz derece çıktı. yüz otuz beş, yüz sekiz daha iki yüz kırk üç oldu. Peki üç yüz altmışa tamamlamak için iki yüz kırk üçü ne kaldı? yüz on yedi derece kaldı. E burada ikizkenar üçgen söz konusuysa yüz on yedi artı iki alfa yüz seksene eşit olacaktır. yüz on yediyi karşıya attığımda iki alfa eşittir altmış üç derece. Alfa da buradan otuz bir virgül beş derece çıkacaktır. Yani cevabımız A seçeneği oldu. Ve geometrinin son sorusundayız. Yukarıdaki şekilde bir ayrıtı altı santimetre olan bir küpten ayrıtları üç ve dört santim olan bir dikdörtgenler prizması çıkarılmıştır. Buna göre kalan cismin hacmi kaç santimetre küptür diye sormuş bize. Biz burada birkaç farklı yöntemden yapabiliriz. Öncelikle şunu yapabiliriz. Burayı düz devam ettirip alt tarafta kalan hacmi bulup üst tarafta kalan hacmi bulup toplayabiliriz. Ya da bütün halini düşünüp Tamamından çıkarılan kısmı çıkarabiliriz. Şu alt tarafı bulalım öncelikle. Şimdi burası üç santimetre. Burası ikidir. Neden? Çünkü dört ve iki altı. Başlangıçta bir küptü çünkü bu. Şurası da üç olduğu için buraya da yine altı olması için üç kaldı. Dikdörtgenler prizmasının hacmini nasıl buluyorduk? Kenar uzunluklarını birbiriyle çarparak. Şimdi burası altı. Bunu biliyoruz. Küp çünkü bu kısmına dokunulmadı. altı burası, altı burası, üç de yüksekliği. altı çarpı altı çarpı üçten otuz altı çarpı üç, yüz sekiz çıktı. Bu alt kısmın hacmi. Şimdi şu üst kısma bakacak olursak şu eni diyelim buraya altı, boyu diyelim iki, yüksekliği de üç. altı çarpı iki çarpı üç, burası da otuz altı çıktı. Bu ikisini topladığımızda burası da otuz altı çıktı, burası yüz sekizdi. yüz kırk dört çıktı. Yani B seçeneği cevabımız oldu. Bu videomuzun da sonuna geldik gençler. Takip etmeye devam edin. Yeni videolarım gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.